Değerli bir konuğumuz var. Özellikle bağışıklık sistemini konuşmak istiyoruz bu süreç içerisinde Ramazan'da geliyorken. Turgut Özal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Aysun Bay Karabulut yayın konuğumuz. Hocamıza bir hoş geldiniz diyelim öncelikle. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı günler diliyorum.
Çok sağ olun sizlere de.
Nasılsınız?
Hocam bağışıklık sistemi en önemli argümanımız bu süreç içerisinde. Çok fazla konuştuğumuz bir konu. Bir taraftan da Ramazan geliyor. İklimler de malum. Ne yapacağız bu süreçte? Neler yapacağız güçlendirmek için sistemimizi?
Öncelikle şu anki bulunduğumuz sürecin aynı zamanda hepimizin üzerinde bir stres faktörü oluştuğu muhtemel. Ve hepimiz evde kalmaktan birçok kişi, özellikle gençler ve çocuklar sıkıldı. Ve onlara bizlerin en büyük önerisi mümkün olduğunca beslenmelere dikkat et diyoruz. Ve bağışıklık sistemimizi güçlendirici besinlerle beslenmelerini tavsiye ediyoruz. Koronanın bu süreçte ilk çıkışı biliyorsunuz çok eski bir pandemi. 1918'de İspanya'da çıktı. Sonra bununla ilgili makalelere baktığımızda şu an yayınlanmış makalelerde de birçok konuda hem yetersiz beslenmenin hem de aşırı beslenmenin özellikle viral enfeksiyonun daha hızlı ve daha kötü bir prognozla ilerlemesine vesile olduğuna dair bilgiler mevcut. Bununla ilgili daha sonraki yapılan çalışmalarda da influenza dediğimiz bu virüsün, COVID-19'un yayılım sürecinde obezitede ve diyabetin artışıyla birlikte mortaliteye yol açtığı ile ilgili bilgiler mevcut.
Hı hı.
Şimdi bizim yaptığımız araştırmalarda biyokimyacı olarak, bir tıp fakültesi öğretim üyesi olarak aynı zamanda uzun yıllarca süregelen, hani eskiden beri bu pandemide özellikle beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü evde kaldıkça özellikle gençler ve çocuklar daha çok böyle abur cubura yöneliyorlar.
Evet.
Biz diyoruz ki çocuklara abur cuburdan daha çok uzak durarak daha çok beslenmemizi olabildiğince sebzeye, meyveye, ne tür sebzeler, ne tür meyveler yemek, özellikle vitamin C vitamini oranı yüksek, potasyumdan yüksek oranda besinleri içeren, mesela işte sebzelerimizden şu an mevcut olabilecek işte diyelim ki lahana var. Bununla ilgili yapılabilecek yemeklerimizi bu tarz yönde işte maydanozdur, maruldur, işte C vitamini biberdir, yeşil biberdir. Meyvelerden de işte bir portakal, olabildiğince limon, limonata yapılabilir daha çok böyle asitli içecekler yerine. Yine bir takım tarçınlı, hibiskuslu çaylar üretilebilir. İşte zencefil, kuru kayısı, tarçın ve eriğin içerisinde olduğu karanfil, ceviz özellikle amino asit metabolizmasında çok önemli, beynin çalışmasında zerdeçal ve pekmezi öneriyoruz.
Diğer taraftan beslenme sırasında canımız sıkıldığında atıştırmalıklardan uzak dururken diğer taraftan da ana besin maddelerini alma kaygısı gençlerde, özellikle yaşlılarda da var tabii bu durum.
Hı hı.
Bununla ilgili kaygıdan uzak, pozitif psikolojide olduğumuzda ciddi anlamda virüse karşı da birçok uluslararası yayınlanmış makalede de böyledir ve bizim de gözlemlediğimiz şu an Sağlık Bakanlığı'nın da yapmış olduğu çalışmalarda da görülen durum budur. Eve kapandıkça, sosyal izolasyonu artırdıkça, kendi aramızdaki mesafeleri uzaklaştırdıkça, bir nevi temastan korunmaya çalıştıkça ciddi anlamda da son günlerdeki paylaşılan verilere baktığımızda da ciddi oranda da azalma olduğunu ve iyileşenlerin arttığını görüyoruz.
Evet. Hı hı hı.
Neredeyse 3 kat geçen haftaya göre bir iyileşme oranı görüyoruz Sayın Sağlık Bakanımızın açıklamalarında ve şu anda bizim diğer makalelerde, uluslararası makalelere baktığımızda genelde yurt dışındaki en büyük problem Avrupa'daki ya da işte Amerika'daki hastane sayılarının yetersizdi.
Evet.
Bugünkü açılan hastanenin gerçekten çok ciddi oranda da sağlık sistemine de çok büyük minnettarız diyorum. Hem Sayın Cumhurbaşkanımıza böyle bir açılışın yapılmış olması, Bilim Sanayi Bakanımızın bu süreçte ciddi anlamda solunum cihazı sıkıntısı çekiyordu hastanelerimiz. Bu anlamda da büyük bir devrim oldu diye düşünüyorum bu Covid'in, koronanın sürecinde ve bu sürecin içerisinde de bizlerin üniversite öğretim üyesi, akademisyenler olarak da öğrencilerimize yapabileceğimiz en önemli öneriler arasında öncelikle tekrar söylüyorum.
Evet.
Birazcık tabii internet kullanımı artıyor. Aslında internet kullanımında da dikkatli olmak gerekiyor. Çok uzun vadeli internet kullanımının da aynı zamanda sosyal psikolojiyi bozduğunu, bu anlamda da yapılmış olan çalışmalarda da bu süreç içerisinde virüsün ilerleme sürecini artırabileceği yönde de makaleler mevcut.
Evet.
Bu anlamda hani uzun süre sedanter yaşamın oluşturmuş olacağı strese bağlı olarak artan bir takım maddeler var, biyokimyasal markerlar var, işte tümör markerları gibi, bunların tümör nekrozis faktör gibi. Bunlar aynı zamanda enfeksiyonla ilişkili marker demeyelim artık, bunlar parametreler diyelim.
Hı hı.
Bu aynen COVID testlerinin yapıldığı süreç içerisinde de araştırmalar sonucunda elde edilen sonuçların her birinin kişilerin psikolojisini de etkilediği gözlemleniyor.
Evet.
Bunu engellemek için de yapılacak en önemli şey çok hızlı egzersiz değil de moderate egzersiz dediğimiz bir nevi daha böyle evde yapılabilecek hafif yürüyüşlerle, evde yapılabilecek egzersizlerle de aynı zamanda antioksidan seviyemizi artırmamız mümkün.
Hı hı.
Antioksidanlar bir de selenyum gibi böyle vücudun içerisinde bulunan güçlü moleküller, vücudun savunmasını sağlayan moleküller.
Hı hı hı.
Bunları güçlendirmemiz gerekiyor. Zaten psikolojikman hepimiz bu sürecin içerisinde kafaya takarsak süreci kötü yönetiriz. Bu anlamda moralleri yüksek tutmak gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de birinci faktör dediğim gibi beslenmemizi, ikinci faktör birbirimizle olan diyaloglarımızı pozitif olarak iyileştirmemiz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Belki hani kendi büyüklerimizi telefonla aramak bile, onlarla ya da ihtiyaçlarını sağlamak bile büyük bir katkı sağlayacaktır.
Evet.
Bizim yaptığımız araştırmalar da hem de yani kendi ölçeğimizde de Malatya Turgut Özal Üniversitesi ve diğer taraftan diğer hocalarımızın da yapmış olduğu araştırmalar da COVID-19'un da Türkiye çapındaki bilimsel araştırmalarının da oldukça iyi derecede olduğunu görmekteyiz.
Hı hı.
Çünkü bilimsel çalışmaların özellikle deneysel olarak yapılmış olan, bugüne kadar yapılmış olan çalışmaların yarına yansıması, bundan sonra pandemi önlendikten sonra ne yapacağımız da önemli. Çünkü bu süreci atlattıktan sonra da artık hepimiz birbirimize temasta daha dikkatli olmak gibi bu tür olası salgınlara karşı korunmak için de bağışıklık sistemi dediğimiz sistemi güçlü tutmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü vücudumuzda Allah'tan gelen bir koruma sistemi var. Önümüzde bir Ramazan yaklaşıyor. Ramazan'da tabii hepimiz acaba daha mı kötü? Bence bu süreci avantaja çevirebiliriz. Bol bol tabii dua edeceğiz aynı zamanda ve bu süreç içerisinde beslenmemizde de mümkün olduğu kadar sebzeyi, meyveyi ve besinlerimizi özellikle eve gelen besinlerimizin temiz bir şekilde yıkanması çok önemli. Ve hani makarna yerine bulguru tercih etmek gibi. Bir nevi işte az önce söylediğim gibi bir takım şekerli içecekler yerine şeker oranı daha az olabilecek bir takım besinleri tüketmek gerekiyor. Çünkü yapılmış çalışmalarda bu virüsün özellikle bu tür beslenme sırasında da ilerlemesi, özellikle işte semptomatik durumlarda veya asemptomatik durumlarda ciddi anlamda vücuda saldırı şeklinde zarar verebilir.
Evet.
Bunu önlemek için de hani olabilecek pozitiflikleri Sayın Sağlık Bakanımızın da yaptığı bugüne kadarki açıklamalarda pozitif sonuçların yansıması, belki bu izolasyon, sosyal izolasyonun artışı ve beslenmemize de ilk andaki o panik hali geçmiş durumda. Daha artık dikkat ediyoruz diye görüyorum ve bu sürecin içinde belki ne zaman sürecin tamamlanacağını hani bilmiyoruz ama bu süreç bittikten sonra hepimiz iş yerlerine döndüğümüzde, öğrencilerimiz okula geldiklerinde, üniversiteye geldiklerinde hem bulundukları görünümleri açısından, yani sağlıklı görünümleri açısından pozitif bir şey olsun diyorum.
Evet.
Mümkün olduğunca da tabii bilimsel anlamda da çalışmaların artırıldığı bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Çünkü hepimiz daha çok yazıyor, daha çok okuyor ve belki de sosyal aktivitelerimizi, ev aktivitelerimizi, aile içi birlikteliğimizi artırdık. Bunları yapmıyorduk belki eskiden. Daha da toplumun en çok da gözlemlediğim pozitif olabilecek izlenimlerimiz bu.
Evet. Peki.
Mümkün olduğunca dediğim gibi stresten uzak durmanın en iyi yollarından biri de birbirimizle iletişimimizde pozitif iletişim kurmak.
Evet. Peki.
Birbirimize belki Hani sevgi sözcüklerini söylerken hani iyi niyetli yaklaşma anlamında da beslenmenin öneminde de yine aynı şekilde stresten uzak durarak antioksidan seviyemizi yüksek tutmanın en önemli faktörü dediğim gibi bir, egzersiz, iki, egzersizi evde moderate diyoruz. Yani daha orta düzeyde, ne çok hızlı ne çok yavaş, mümkün olduğunca her yaşa uygun egzersiz çeşidi var.
Evet.
Bununla ilgili bizlerin de yapmış olduğu birçok çalışma var ve mümkün olduğunca kafamızı takmadan pozitif düşünerek, negatifleri bir tarafa bırakıp pozitif düşünme zamandır diyorum.
Evet.
Covid-19'u yenen ülkeler arasındayız. Bu anlamda da çok teşekkür ediyorum. Bizler de her daim bu anlamda üniversite hocaları olarak da, hocalarımız olarak da elimizden geleni yapmak için uğraşıyoruz.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki. Biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Yayına katılımınızdan dolayı iyi günler, iyi çalışmalar dileyelim sizlere. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyoruz. Malatya'dan çok sevgiler ayrıca. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hoşça kalın. İyi çalışmalar dileyelim ve devam edelim.